Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli Koç ve Terazi Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere Koç ve Terazi Burcu birbiriyle anlaşabilir mi? Bu sorunun yanıtını vereceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Sevgili BurcManya takipçilerim, Koç burcu Terazi burcuyla anlaşabilir mi? Hayatınızda bir Koç burcu mu var yoksa bir Terazi burcu mu var? Siz Koç ya da Terazi burcu musunuz? Öncelikle şunun müjdesini vermek istiyorum. Zaman zaman zaten birbirinizin kişiliğine dönersiniz. Yani Koç burcuysanız Terazi burcu gibi olabilirsiniz. Terazi burcuysanız Koç burcu gibi olabilirsiniz. Dolayısıyla ikiniz birlikte olursanız birbirinizi çok iyi tamamlayabileceğinizin müjdesini vermek istiyorum. Eksiklerinizi tamamlarsınız. Yani e, Koç'ta olan terazide yoktur, terazide olan Koç'ta yoktur gibi bir durum söz konusu olabilir. Şimdi bakalım e, Koç ve terazi ilişkisinin asla sıkıcı olmamasının iyi bir şey olduğunu söyleyebilirim size. Sıkıcı bir ilişkiniz olmayacak. Çoğu durumda kalıcı olmanız amaçlanmasa da eğer ikiniz de bir gelecek olasılığını kelimenin tam anlamıyla ele almazsanız bu yine de zevkli bir deneyim olabilir. Yani e, belki evliliğinizi düşünmüyorsunuz. Hani birlikte olalım, e, günümüzü gün edelim ama e, bittiği yerde kalır diye düşünüyorsanız yine de keyifli bir birliktelik yaşayabilirsiniz. Yeterli esneklik ve değişkenlik sağlayarak ilişkinizden en iyi şekilde yararlanabilirsiniz. E, Terazi burcu Koç'un enerjisinin bir kısmını emecektir. Çünkü biliyorsunuz Koç çok hareketli, Terazi de biraz böyle sakindir. Dolayısıyla terazi birazcık Koç'un enerjisini e, ortak olabilir. Koç ise terazinin e, fikrini nasıl düzenleyeceğini ve sakince konuşacağını öğretmesine izin verecektir. Yani e, terazi burcu Koç burcundan fikirlerini nasıl düzenleyebileceğini ve sakince nasıl konuşabileceğini öğrenebilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir ilişkilerinde, yani karşılıklı birbirlerine bir şeyler öğretebilir, bir şeyler verebilirler. Bu şekilde ilişkilerinin gerçekten devam edebileceği bir noktaya ulaşması söz konusu olabilir ve sonuç rahatlama ve birbirlerinin arkadaşlığından keyif alma kapasitesine göre belirlenecektir. Yani ne kadar rahatlayacaksınız birlikte? Onunlayken ne kadar rahatlayacaksınız ya da ilişkinizden e, ne kadar keyif alacaksınız? Bu durum ilişkinizin geleceğini belirleyecek anahtar aslında. Koç terazinin çekiciliğine ve zarafetine ve eğlence anlayışına hayran kalacaktır.
Koç'un kendine güveni, güçlü tavrı ve gayreti ise terazinin dikkatini çekecektir. Terazi e, bir partneriniz varsa özellikle gerginlikten muzdarip olacaktır ve değerini çeşitli ilişkiler ve ortaklıklar yoluyla göstermek zorunda kalacaktır. Beğenilmek ve çevresindeki insanların e, insanları kabul görmeye aç görünmek ister. Yani e, Terazi burcu beğenilmekten hoşlanır ve kabul edilmek ister çevresindeki insanlar tarafından. Koçsa yeteneklerini ve cesaretini göstererek Terazi burcu partnerinin coşkusunu sürekli olarak yükseltmektedir. Ya da en azından bunu yapabilir. Terazi burcu, Koç burcu partnerinin görevlerini üstlenebilir ve belirli bir hedefe nasıl ulaşılacağını ona gösterebilir. Tüm bunlar bazen yorucu olabilir. Ee, Koç kendi şeffaflığı nedeniyle terazinin bunları gösterme kapasitesini uyandırabilir. Ee, biraz önce de belirttiğim gibi karşılıklı alışveriş, çünkü karşıt burçlar ya, hep birbirlerinin eksiklerini tamamlayacaklar. Onda olmayan onda olacak, ee, ona o konuda yardımcı olacak gibi. Her terazinin ihtiyaç duyduğu şey de budur zaten. Çünkü zırhlarını bırakmakta zorlanır terazi burçları. Öte yandan terazi burcu, koçun sadece eylemlerini gözlemlemek yerine onu doğasını daha derinlemesine inme içgörüsüne de sahiptir. Terazi belki de koçun karakteri hakkında yeterli bilgiye sahip olan az sayıda burçtan biridir. Çünkü tam zıttıdır aslında. Yani e, diğer burçlar terazi koçu e, daha iyi anlarken e, terazi burcu anlamakta biraz zorlanabilir. Yani neden böyle yapıyor gibi düşünebilir. Davranışlarını ya da duygularını nasıl ifade ettiğini anlamayabilir. Ancak şefkatin ve anlayışın doğanın özü, özünü e, onların bakış açısından kavramak kolay olacaktır. Yani e, şefkati ve e, anlayışlı doğası sayesinde terazi burcu Koç burcunun bakış açısını kavrayabilecek kolay bir şekilde eğer birlikte bir ilişkiye başlarlarsa. Kişisel inançları pek çok açıdan oldukça farklıdır. Ancak ilişkilerinin amacı kesinlikle onlara meydan okumak ve onları düzeltmektir. Farklı kişisel inançları. Koç açık sözlü, enerjik ve sabit fikirli kişilere doğru çekilir. Terazi incelik, zarafet ve ihtişama önem verir. Bununla birlikte Koç anı yaşamaya çabalarken terazi geleceğe yönelik uzak hedefler yaratmak için geçmişi inceler. Birbirlerinin yedinci evini ve bağlantı evini tamamlamadıklarından Koç ve terazi diğer çelişkili burçlar gibi e, Zodyak'ın, astrolojinin en başarılı çiftlerinden biridir aslında. Terazinin genel olarak sevgi ve e, ortaklıkların burcu olduğunu düşünürsek daha fazlası bile olabilir. Terazi burcu çünkü Venüs tarafından yönetiliyor. Venüs aşk, sevgi gezegeni. Dolayısıyla her şekilde e, Koç burcuyla güzel bir birliktelik yaşayabileceklerini söyleyebilirim. Bu ilişkiyi belki bir tık Terazi burcu daha iyi ayakta tutabilir. Koç ve Terazi burcu birbiriyle anlaşabilir mi? Aralarındaki uyum nasıldır? Bu sorunun yanıtını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.